En korktum hem şaşırdım. Ne yapacağım? Oku bakayım. Okudum. Sonra bana matematik falan sordu. Bilemedim. Böyle elimle böyle bir itti.
Adamlar malın nerede paylaşılacağını bilmiyor.
Kalk, kalk çabuk.
Annem şu an farkında değil arkadaşlar
Sen önce babayı ne yapabilirsin?
Ama sonunda paylaşıldı.
çektiğimi gene.
Biz babam geldiğinde eve yer minderlerimiz vardı.
Gizli çekim.
Ya 18 mi 11
Ay canım annem.
Ay.
Çabuk oturun, babası geliyor. Oturduk oldu.
şeyden bir başlıyor.
Söylesem çektirmez.
Böyle İrem gibi babamızdan bir parlatıcı dudak boyası istemiyoruz.
Öbür başlıyor evde. Şimdi araba geliyor, şöyle
Ama şeymiş o herhalde.
Ne yapayım anneanne?
Böyle bakımlı kadınları severmiş anne.
Bunları girmez, gönderdiğimden
kalkıyor.
İpek.
boşuna söyle.
Aa.
Tamam.
<laughs> Bip. <laughs> Mecbur koyacağız.
İsmi doldurmaya çalışıyor.
Çekimdeyim ondan görmüyor ya beni.
Ailesine olsun ne
Çekimdeymiş bak.
Hayvan sahibi bir
yapayım?
<laughs>
Umursamaz bir seviye.
Ailesini böyle perişan eden, ilgilenmeyen.
Dayımlar sürpriz yaptı bugün de arkadaşlar. Bak ben tanımadım bu kızı.
Merhaba.
Bu gelin artık olacak gidiyor. Dayım da getirdi hadi annemle de görüştürsün diye. Bu da en küçüğümüz.
İlk defa kameraya çıkan masum köylü.
He? Dayımın kızları ya.
Sonra onu başlamış adam
Evet. Hakikaten bak ablam da tanımayacak. Abla izleyecek kesin. Asla tanıyamadım yerimi.
Buradan sevgiler Şenol Gülcan ablaya.
Çok güzelleşmiş. Bak çekeceğim o güzelliğini. Bak gözlere bak maşallah.
Niye İrem Nur'u görmüyor mu?
He?
İrem Nur'u hiç görmedi mi?
Ya eskiden görmüştüm.
Ben çok ama yani o yüzü da oturmamış.
Bayağı oluyor.
Yani ergen yüzü vardı.
Yok yok. Bir kere sana o partiye gelmiştik ama o zaman çok küçüktü.
Şimdi maşallah. İpeğimiz de.
Doğukan'ı alalım İrem Nur'u.
İpek nereye evleniyor?
Vallahi
Giresun'a gidiyorum ben.
Giresun'a gidin gidiyor ve
ben
İnşallah.
Giresun'da benim tanıdıklarım var.
Hmm.
Hele bir tane canciğer.
O zaman Bulancak tarafını herkes biliyordur, Bulancak Piraziz.
Hatice. Çok iyi ama.
O zaman onlara şu an buradan sevgiler.
Kesin.
aa İpek,
Giresun'a.
Efendim?
İrem Nur'u oraya mı alacaksın?
Yo ben.
Yok yok, o değil. <laughs> Annem bir şey daha dayanamaz, kaldıramaz.
Annem bir daha uzağa gitmeye kaldıramaz herhalde. Bir tek beni gönderir.
Bari ikiniz bir yanda olursunuz. Efendim çekimdeyim.
Yolu kapatıyorum.
Çek.
Kapatma, geliyorum.
Yanıyor.
<laughs> Geldim. Yanıyormuş. Dayım arkadaşlar. Evet. AK Partili oturuş. <laughs>
Geniş oturuş.
He? Ne kadar belli oluyor değil mi?
Geniş oturuyor.
Çok belli oluyor. Bir CHP oturuşu var, bir de AK Partili oturuşu var.
Değil mi? Belli değil mi şekilde?
Bak tespiten de belli zaten. Evet İbrahim. Biz ailecen arkadaşlar şeyiz. Minyon tipliyiz.
Çok milyon.
He?
Hep ufak tefekler.
Evet. Şu kapıyı çekelim mi? Koku gitmesin İbrahim. Ben şimdi tripoda koyacağım telefonu. Sizi baş başa bırakacağım.
Ablam da deli oluyor. Bırakıyorsun buraya diyor telefonu. Ne konuşacağım ben diyor. Sanki 1000 kişi izliyormuş gibi geliyor diyor. Kasılıyorum İbrahim ne yapıyorsun?
İyi be ya.
Allah Hüseyin abi anlatıyor işte.
Sesini duyuyorsun. Belki kız buluruz sana buradan.
Hüseyin abi anlatıyor, dinliyoruz.
He?
Evi olan birisi olsun ama.
Evi olan birisi olsun.
Hep oğlanın evi olacak. Bir de kızın evi olsun da.
Parası da olsun mu?
Ya ayarlarız onu.
Parası.
Evi olsun da.
He. Bir de arabası, araba var.
Garanti.
Değil mi İbrahim?
Araba şart değil.
Araba da olsa olur.
Evi olsun yeter, evi olsun yeter.
İşini de söyle. Mesleği de çok güzel.
Ya olursa iyi olur yani.
İbrahim bak memur. He?
Olursa.
Tamam memur ama
Korkmaz ve niye memur?
Cenaze işleri.
<laughs> Cenaze İşleri Müdürlüğü'nde çalışıyor.
Ya şey var ya, organize işler gibi var ya.
tabut tümeli abi.
Organize işler bunu
Tabutçu, tabutçu.
Tabut tümeli yapıyorlar ya.
tabutçu. Cenaze arabasını kullanıyor değil mi?
Büyük şehirde.
Getirici götürücü. Öyle de be getirici götürücü.
Yok. Bu sadece götürüyor. <laughs> Geri getirme yok.
Getirme yok.
Geri götür, ben de giden geri gelmiyor.
Son yolcular da ebedi götürüyor yani. Daha dönüşü yok.
Aynen öyle.
Ebediyete.
Bir gidiş var bunda bir de.
Allah muhafaza. Bir gün sen de kapılmayasın
Dönüş yok.
Tek yönlü gidişler bize biletler.
arkalarına.
Tek yönlü yönlü.
Ama güzelmiş bak diyor, ben de gidiyorum diyor köylere diyor süt müt diyor.
Tek yönlü.
<laughs> Köyler geliyor mu öyle?
Boşuna mezarcı demiyorlar kızım işte.
Süper.
Rahmetli abim derdi orada.
Eskiden öyleymiş, para yerine şey verirlermiş işte mısır hani tarladan.
Mezarcıda.
Para şey yapmasınlar diye.
Para da alıyor.
He?
Yok canım, öyle bir şey.
Para da alıyor.
Yazık insanlara.
Paralılardan para alıyor yavrum.
Şey
Niye be?
<laughs>
yap.
Olur mu ya?
Günah değil ki oğlum.
Hizmet bu ya.
Değil mi?
Tabii ya. Belediye bu hizmeti veriyor zaten ya sen. Belediye adamdan bir şey talep etmiyor.
Hizmet versin be ne olacak?
Ben nasıl edeyim ya?
İnsanlığımdan ben de veririm. O başka o başka.
Talep etmek değil ki.
Şey ya.
Gönül rızası.
Sen talep etmiyorsun, o gönlünden veriyor.
Yasak yasak Elif abla.
Yasak mı?
Gönül rızası.
Yasak yasak.
Verse bile alamıyorsun yani.
Kabul etme sen.
Maddeli yasak. Başkanın kesin talimatı yani.
He. Haram olmuyor ama helal.
Ama süt olabilir.
Değil mi Hüseyin?
He?
Sütün de parasını verip alıyoruz canım.
Helal. <laughs>
Sen bundan sonra giderken bana
Süt mesela İstanbul'da 100 liraysa ben orada 40 liraya alıyorum yani. Geliş fiyatını alıyorum.
Köylerde ucuz.
İstanbul için cenaze olduğu zaman beni ara, ben arkandan gelirim senin.
Öyle mi abi?
Tabii. Benim arabaya koyarız.
<laughs> Hüseyin alır bahşişleri, onu demek istiyor. Çok fenasın.
Yani onu hallederiz.
Evet.
O sıkıntı yapma sen.
Evet, yemekleri hazırlayayım ben şimdi arkadaşlar.
Bunlar İstanbul işi yani. İstanbul işi taşınmıyorlar.
Tavuk
He?
Hep İstanbul işi.
sote yaptım, pilav, cacık.
Tamam işte İstanbul işine gidiyoruz biz de.
Evet.
Bakayım kapamış.
Ya sütü aldığım zaman meyve falan aldığım geri dönerim.
Bunu şimdi hemen yağ koyacağım üstüne.
Devam edelim.
Dedim sana Elbistan şey gitti mi?
Ay, cacığı da hazırlamıştım.
Elbistan
Elbistan gitti gel.
Yok ya şey.
Evet, cacığı nereye koydum? Dayım da getirmiş tatlı.
Televizyonlar devam yok.
Onu da koyacağım şimdi baklavayı.
Herkes yerde. Hayat geri dönmüş. Kimse yok.
Devam ediyorum.
Bütün herkes, bütün her şey yok olmuş abi. Çarşı pazar yok. Her şey yerde.
Cacığı halledeyim.
Her şey yerde ya.
Ben şu sofrayı bir kurayım.
Öyle yaptık, böyle yaptık.
Hiçbir şey yok. Onlar dedi 2 kişiydi dedi. Sonra 4 kişi oldular.
Ah.
6, 8, 10, 15, 30 dedi.
Hı.
Onların hepsi geldi.
Bu bayram açtı.
Bayram açtı. Elini öp dayının.
Onları bekliyorum ben de. Açlıktan gelene kadar bekliyorum.
Öyle sen de el öptürmeden verilir mi dayı ya?
Varlar ha Hüseyin abi, varlar. Varlar abi.
Hak içeride.
Hakkı'yı <laughs> parayı koklatmam lazım.
Tunceli bakıyorum ben Hüseyin abi.
Dur dayı, dayı ben de buradayım.
Gelmesi için. Şimdi gelin olup gidecek ya, annem de onu kenara çekti konuşuyor.
Ben de
Hakkı!
Ha geldi.
Buradayım ben buradayım.
Kusura bakmayın yani.
Hakkı!
Anne Hakkı'ya seslensene.
Nurcan ablaları zaten davet edemedim. Olsun canın sağ olsun ben biliyorum.
Ha, Nurcan gelebilir de biz Biraz.
Duymaz ama.
Bakalım.
Dur bakalım. Niye aynısı kısmet?
Bak.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dur sallıyorum.
Tamam mı?
Tamam tamam, sağ ol.
Solmaz.
Sallıyorum bak.
Düşünmen yeter.
Ya.
Öyle şeyler dert etme.
Elini öp dayının, bayram parası veriyor.
Sakin sakin.
Aferin. Sarıl dayına.
Sakin sakin.
Aa, bak.
<laughs> Şimdi oldu.
<laughs> Parayı görünce ben.
Parayı ay tövbeler.
Yapma böyle.
Ben de istiyorum.
Su koyduk hadi.
Tabii.
Yine buradan bir sallıyor ki orada köpek
Elif abla elini öpüyor.
<laughs>
geliyor.
Yedi, o.
<laughs> Hadi İbrahim.
Ağaların eli öpülmez.
Hadi hala görüşürüz. Öpeyim elini
Tamam. Yok
Hadi kalkalım.
gel.
Ya.
İyi tamam tamam.
beni hiç öpmeyin. Öpmeyin beni.
Hadi hakkını helal et.
Telefonum nerede benim?
Bir daha görürüm görmem.
Olmadı. Ama
Sağ ol.
Giresun'a gidiyorum.
Allah razı olsun.
ulaşamadık ki Hüseyin abi.
Telefonlaşırız belki.
Neyse tanışırız.
Hadi Elif
İnşallah aynen Elif ablayla
Öpeyim
abla görüşürüz.
konuşuruz.
mi İbrahim elini? Oğlum
Yok ya.
Bunlar şey,
elini öpeyim.
Ya dur.
Şey,
Hadi.
haberimiz olsun
Allah
Ali.
yani
Hadi görüşürüz.
Ay yavrum.
böyle olmaz.
He?
Bir daha
Allah'a emanet olun.
Ben bir daha nasıl gelirim bilmiyorum ama babamlar
geldiğinde erken gelin dışarı çıkarız diyorum.
Dışarı mı?
artık gelirler.
Ben yapayım.
Ben yolcuyum artık.
Sana öyle mi üçgen?
Ne?
Sen dur daha dur buradasın da.
Yok. Ben lazım değil.
Hüseyin abi görüşürüz.
Ya
Benim çantam nerede?
Hadi.
yarın ne olacağını bilinmez.
Hala görüşürüz.
Aynen öyle.
Allah büyüktür.
Çantam oldu.
Allah'a emanet. Görüyor musunuz?
O el öptürmez.
Öyle mi?
Benim kaynanam 15 yaşında da.
Hala 18 yaşında değil mi?
Daha çıkmadı.
Değil mi?
Sen de öp ablanın elini.
Seni de Allah'a emanet ediyorum yavrum.
Sen de öp elimi. Hadi bakalım.
Hadi Hüseyin abi görüşürüz abi.
Öptüyüm tabii.
Bir de el öptürme meraklısı ya.
<laughs> Veriyor musun tabii?
Abi ne oldu ya? Şeye mi geldik ya?
Yavrum benim.
Valla sana
Hayırlısıyla
5 kilo gel.
yine davet atarım.
inşallah.
Hadi görüşürüz abi.
İnşallah gelirsin.
Amin yavrum sizler de.
Semih'in olur.
Vallahi ablamla bir görüşeyim
Bilmiyorum davetiyemi getirmeyi unuttum ben.
Şey, batarya aldı,
bakayım. Yok ben
Evet Nurcan ablayı
telefon açtım onu.
davetiyelik
da şey
Abi yok, batarya değil, yeni
şey olsun.
Yok
telefon var evde.
Ay manken
koyacaktım çantama vallahi unuttum
Telefonları bulamıyorum.
manken.
3 tane
yeminle.
He?
Daha arabaya yola çıkarken fark
telefon var evde.
Yapacak Hüseyin.
ettim davetimi almadığımı.
Hüseyin yapacak.
Unuttum.
Telefonları bulamıyorum.
Tamam.
Ama hatıra bırak bir tane.
Haberleşiriz.
Ha, sağ ol, haberleşiriz.
Ya ablama ya bana.
Ben yine tabii.
İbrahim sürsün, sen sürme.
Bir tane öyle davetiye biriktiriyoruz Ayla.
Paramı harcamaya gidiyorum anne. Ben sana WhatsApp'tan atarım zaten yine
Aa.
Anne.
kalır.
Ben
Hadi
Anne.
uğraşıyorum.
hadi ısmarladık.
Hadi abi.
Anne.
Dediğim gibi abi.
Görüşürüz.
Anne ben paramı
Ben gelmeden
Vallahi billahi. O kadar arkadaşım
harcayacağım anne.
haber ki.
Hani bayram
var
Birisi gün ben seni
öncesi
parayı alamadım.
arayacağım.
oluyorlar ya.
Daha uzun kalırız.
Geç bakalım geç.
Dışarı çıkarız gezelim.
Evet.
Tamam. Ya bunun sağ solu belli olmuyor.
Asansör bunları çeker mi?
Bir sabah da canlı yaptı. Akşama da yattık.
Ne anlatıyorlar kim bilir.
Ama hava güzel olursa dışarıda gezmeye çıkarız. Düğün işi bitsin bir şey yapıp gidelim.
Önceden haber ver.
Sen düğünü bir hallet.
Ben sürprizleri seven bir insan değilim.
Hadi görüşürüz kızım.
Hüseyin,
He.
Evet.
Bir abla.
asansör bunları çeker mi?
Hiç anlamadım çünkü.
Ha, hepimiz giremeyiz.
Evet.
Çeker çeker.
Evet dur.
Hepsi 100 kilo bir kişi.
<laughs>
Ay ben 64 kilo.
Kınaya gelemezsiniz herhalde değil mi?
Hadi bakalım. Ablamla bir konuşayım ben de.
Yani imkanınız olursa buyurun.
Ablamla.
Yoksa sıkıntı yok yani. Ben böyle şey sorun biliyorsun yani.
Evet, her yerde bir telefon sesi, televizyon sesi. Oh, yine veda edeyim arkadaşlar ben size. Ay çok şükür vallahi 2 günden beri özlediğimiz insanları gördük. İpek'e ne kadar zaman oldu bak. İstanbul'dayken de dayım geliyordu işte, getiriyordu onları. İyi oldu inşallah. Allah geçim versin. Allah huzur versin gittiği yerde. Evet, Giresun'a bir daha bir gelin daha geliyor Hatice. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.